Abi foto çekilelim mi? Abi Mete'ydi değil mi senin adın?
Mert.
Mert.
Zaten ben yarı Türkiye yarı Almanya karışık yaşıyorum. Rica ederiz. Bak yalan paralı olsa kredi çeker söylerim. Herkese selamlar. İlk vloguma hoş geldiniz. Aslında bu benim ilk vlogum değil. Diğer kanalımda ilk başladığım zamanlarda vlog çekiyordum ve çok çok izliyordunuz. Bayağı güzel izlenmeleri var. Ve sürekli benden de vlog kanalı aç vesaire bu tarz şeyler istiyordunuz. Sonunda kanalı açtım ve ilk videoyu şu an izliyorsunuz. Başlıktan gördünüz. Bugün sizi yeni motosikletimle tanıştıracağım. Bu benim hayalimdi. Sonunda gerçekleştirdim. Genellikle hayallerim benim maddi olmaz ama tek manevi isteğimi, hayalimi gerçekleştirdiğim için çok mutluyum. Şöyle söyleyeyim, 2021 yılına girmeden önce 2021 yılında hedeflediğim şeyleri videoya kaydedip yılbaşından önce YouTube'da yayınlamıştım. Kendime videolu bir mektup hazırlamıştım diyeyim. Evet, şimdi o videodan bir kesit gelsin.
İlk videomuzu hep birlikte izliyoruz.
Sadece bir tane maddi hayalim var. Onu da söyleyeyim. Benim tek hobim motor, motosiklet. 600 cc ve üstü bir racing motosiklet almak istiyorum. Umarım 2021'in sonunda sahip olurum. Bakacağız hep birlikte. Yani şunu belirtmek istiyorum. Gerçekten beklentimden daha hızlı ve daha iyisi oldu. İkinci el 2015-2016 model 4 silindir 600 cc ve üstü motosiklet alırım diye düşünüyordum. Fakat öyle böyle bir şekilde 2021 model 0 çok bayıldığım bir motosikleti satın alabildim ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bu arada şunu da ekleyeyim. Motosikleti yaklaşık 3 ay önce satın aldım. 3 aydır kullanıyorum. Rodajı falan bitti. Egzoz taktırdım, modifiye yaptım. Onların videoları da hemen peş peşe gelecek. Şu an ilk videoyu izliyor olabilirsiniz fakat biz 6 tane videoyu bitirdik ve tamamladık. Biraz stoklu gideceğiz. O yüzden böyle bol bol video gelecek. Haftada bir video yayınlamayı düşünüyoruz. Belki ileride haftada 2'ye çıkabilir. Bu da sizlere bağlı. Biraz önce izlediğiniz videoda hedeflerimden bahsetmiştim. Bu maddi olan da bir de manevi olanlar var. İşte iş başarısı veya işte kilo verme gibi hedefler koydum kendime. Kilo vermeyi başardım sayılır. Bayağı bir kilo verdim ve vermeye devam ediyorum. Kendime bir challenge yaptım. O da bu kanalda yakında yayında. Söylediğim gibi motoru tam 3 ay önce satın aldım. Ben İzmir'de ikamet ediyorum ama İzmir'de sıfırı yoktu. O yüzden İstanbul'dan getirttim. Bu yüzden nakliye aracı getirdi. Sabahın köründe 6.30'da falan aradılar beni, getirdik motoru diye. Hemen böyle bir gözüm kapalı fırladım. Nakliye aracından motoru çıkartırlarken onun da bir videosunu almıştım. O da şimdi gelsin.
İzleyelim, görelim.
Evet, şu an tehlike geliyor.
Bu arada çok istedim, çalıştım ve gerçekten nasip oldu. Umarım sizin de her şey gönlünüze göre olur. İstediklerinize ulaşırsınız. Ama bunun için sadece dilemekle yetinmeyin. Bir şeyler yapın, çalışın, çabalayın. Elbet öyle böyle bir şekilde olur diye düşünüyorum. Beni çok eskiden beri takip edenler nasıl bir hayattan geldiğimi, nasıl çileler çektiğimi bilirler. Ama hiç yılmadım, devam ettim. Sonunda böyle bir şeyler olmaya başlıyor, öyle söyleyeyim. Ve şimdi de en sevdiğim motivasyon cümlesi geliyor.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Bu kanalda böyle ara ara gereksiz motivasyon konuşmaları duyacaksınız. O yüzden şimdiden helal edin.
Etmeyem hoca efendi, etmeyem.
Şimdi bizim önceden çektiğimiz video gelsin. Bu arada bir ay falan önce çektik o videoyu. Daha kiloluyum böyle, saçlarım uzun falan. Gerçi şu an saçlarımı görmüyorsunuz, kısacık şu an. Hani böyle görünce afallamayın diye söylüyorum. Hadi bakalım video başlasın. Evet, şu an İzmir Bostanlı gün batımı iskelesindeyiz. Motoru insanların oturduğu yere çıkarttık. Biraz küfür yiyor olabiliriz ama yavaştan motorun yanına geçelim. Çok da uzatmak istemiyorum. Gerçekten insanların oturduğu yere motoru yerleştirdik. Canavarımız bu. 2021 model CBR 650R. 650'lik diye geçiyor ama klasik 649 cc'de sınırlandırmışlar. Çok teknik detaylara girmeyeceğim bu videoda. Diğer kanalda zaten detaylı bir inceleme göreceksiniz. Bu diğer 600'lüklere göre biraz daha sınırlandırılmış bir motora sahip. R6, 600 RR'lar 18.000 devir çeviriyor. Bu 14.000 devirde takılı kalıyor. 12.500'de de kesiciye girmeye başlıyor diyeyim. 94 beygir, tiril tiril bir makine. Çok fazla yakmıyor. Teknik donanımları çok fazla. Gerçekten böyle teknolojiyle donatmışlar. <laughs> Abi ya gerçekten dışarıda çekim yapmak çok rezalet bir şeymiş ya. Stüdyoda hiç böyle sıkıntılar olmuyor. Dur otur otur inme. Anne gelecek. Bak ayaklarını buraya bas. Ayaklarını. Değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
Abi foto çekilelim mi?
Çekelim.
Abi Mete'ydi değil mi senin adın?
Mert.
Mert, kusura bakma abi.
Görüşürüz adam. Şimdi bu motor gördüğünüz şekilde orijinal halinde. Hiçbir değişiklik, bir modifikasyon yapılmadı. Ben bunu orijinalliğini çok bozmadan, kekoca olmadan bir modifikasyon yapacağım.
Durmak yok omi, patlamaya devam.
Birlikte yapacağız. Bunu videolu halde böyle günlük oluşturarak çekeceğim. Tabii ki egzoz da takacağız buna. Egzoz olmazsa olmaz. Zaten benim 4 silindire alma sebeplerimden biri de egzoz. Euro 5 standardında üretildiği için gerçekten böyle ses çıkmıyor makinede. Böyle gırtlak ölü bir makine. Değiştireceğim şeylerden de ufak tefek bahsedeyim. Şu depo 600'lük bir makineye göre çok küçük bırakılmış. Bunu biraz büyüteceğim. Bir parça aldım. Bu arada modifikasyon yapacağım tüm parçalar elimde bulunuyor. Hepsini tek tek monte edeceğiz. Bir kere şu arka sele iğrenç bir şey. Yani biraz daha sivri olmalıydı agresif göstermesi adına. Dediğim gibi Yapacağız. Hepsini anlatmak istemiyorum. Sürpriz olsun. Beğenmediğim tarafları var. Onların hepsi birlikte değişecek. Bence benim zevkime güveneceksiniz. Ben gerçekten çok güzel yapacağımıza inanıyorum. Sizin de seveceğinize inanıyorum. Böyle 2-3 videoluk bir modifiye serisi yapacağım. Şimdi size biraz sesini falan dinletmek istiyorum. Şu an söylediğim gibi Euro 5 standardında olduğu için ses ölü ama burada yapamayacağım onu. O yüzden buradan uzaklaşmamız lazım. Hem çok kalabalık olmaya başladı hem de ben rahat edemedim. Zaten ben yarı Türkiye yarı Almanya karışık yaşıyorum. Rica ederiz. Bak yalan paralı olsa kredi çeker söylerim. Evet, şimdi yer değiştirmek durumunda kaldık. Güneş falan da battı. Yer değiştirmemizin sebebi söylediğim gibi o kadar insan geldi ki böyle ne egzoz sesini gösterebileceğim ne hareket edebileceğim. En iyisi dedim biraz daha sessiz sakin bir yere geçelim. Size egzozun sesini dinletmek istiyorum. Dediğim gibi ölü ama çok güzel oluyor egzoz takınca ama. Açıyorum. Böyle bir rölanti sesi var. Yeni olduğu için biraz benzin de atıyor ama <laughs> yani sesi bu şekilde, gerçekten 4 silindire göre çok böyle sınırlandırılmış bir sesi var. Altındaki katalizör falan bayağı kesiyor sesini. Ama söylediğim gibi acayip bir egzoz takacağım buna. Biraz apaçilik olacak ama egzoz şart. Evet, şimdi böyle kuru kuru yeni motorun videosu olmaz. Biraz sürmemiz lazım. Motovlog havasında bir video yapacağım. O yüzden kaskı falan takacağım, merak etmeyin. Şekil olsun diye böyle biniyorum şu an. Söylediğim gibi yani elinizden geleni yapın, çalışın, çabalayın, bir hayaliniz varsa öyle boş boş beklemeyin, peşinden koşturun. Niye salak bir motivasyon videosuna bağladım ben şu an bilmiyorum ama gerçekten ciddi düşüncelerim de böyle. Bu yolda da bir çukurlar var abi, adam öldürür adam. Ama ezbere biliyorum o çukurları. Abi acayip güzel bir şey ya. Motosiklet acayip güzel bir şey. Hele bir de şöyle açınca giden bir şey. Of! Ama dediğim gibi şu an böyle açık değil ciğeri motorun. Yağ değiştireceğim. Çıkacağım otobana, yırtacağım. Tüm devirlerle oynayacağım. Güzel böyle kendine getireceğim makineyi. Şu an böyle bazen üzüyor beni. Ani gaz açmalarda falan böyle hemen yükselemiyor. O zamanla olacak bir şey. Bir de motorun biliyorsunuz beyni var. Sürüş karakteristiğini algılıyor. Ona göre kendini yönlendiriyor. Abo ne rüzgar var be. Uçacağım şimdi ha. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Woo! Abi ben şunu da anlamıyorum. Yani İzmir'de gündüz yaprak kıpırdamaz, akşam hortum çıkar ya. Bir de şu lastikleri de değiştireceğim. Şu an bir sıkıntısını görmedim ama güvenemiyorum yani. Bildiğim, alışkın olduğum bir lastik türü değil. Abi ne far var be sende, gözüm kör oldu be. Anasını satayım. Yaptırıyorlar şu xenonları, gözümüz görmüyor ya. Evet, dediğim gibi yarın egzoz taktıracağım. Oğlum bu ne? Devir 2000 bile değil. Oğlum bu ne? Allah, çok tok olmuş ses abi. Efsane. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız, ki gelecek zaten, bir şey yapmanıza gerek yok da.
İzlemek istiyorsanız diyeyim, takipte kalın. Gerçekten çok güzel içerikler yapacağım. Benim hayalim de bir vlog kanalı açmak. Sonunda açtım. İçinde vlog, motovlog, challenge, birçok şey olacak. Challenge dediğim de böyle şey değil yani. Kusturma challenge falan değil.
Böyle bir şaka mı olur ya?
Kendime meydan okuyacağım bazı şeylerde. Onları yerine getirmeye çalışacağım. Oo, Allah'ını yerim be. Motor musun be? Evet, abone olduğunuzu varsayıyorum ve ben videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.